Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün çoğu L P G'li araç sahibinin başına gelen bir sorundan bahsedeceğiz. Çokça kafa karışıklığı yapan ve ortak belirtiler gösteren iki sorunumuz var. Regülatör arızası ve benzin pompası arızası. Bu iki sorunun da ortak belirtileri vardır. Nedir bu belirtiler? Aniden silkeleme, tekleme, rölanti dalgalanması, gaz yememe, yakıtı fazla yakma, geç çalışma, hırıltılı çalışma veya da geç marş alma. Bu belirtilerin çoğu iki sorunda da var. Peki nasıl anlayacağız sorun hangisinden kaynaklanıyor? Öncelikle regülatör sorununu ele alalım. Regülatör arızasında araç geç ve hırıltılı çalışır ancak şu aşamalara dikkat etmemiz lazım. Aracın bir iki saat durmuş ve soğumuş halde bekledikten sonra çalıştırırsanız araç hırıltılı ve zor çalışır. Geç marş alır. Zaten regülatör arızasının en büyük belirtisi de budur arkadaşlar. Örneğin aracı stop ettikten iki üç dakika sonra çalıştırırsanız sorunsuz bir şekilde çalışır. Ya da araç altı yedi saat beklesin, motor tam soğusun, hararet sıfır olsun, araç gene sorunsuz çalışır. Çünkü tam soğumada direkt benzin devreye girer. Bizim için önemli olan aşama yarı soğuma aşamasında, yani bir iki saatlik bekleme sonrasındaki çalışma durumudur. Regülatör arızasının diğer en büyük belirtisi araçta yoğun şekilde gaz kokusu olmasıdır. Peki regülatör arızasında ne yapmalıyız? bir. Regülatörü değiştirmek. iki. Regülatör diyaframı denen parçayı tamir ettirmek. Regülatör diyaframı conta görevi gören bir parçadır. Bu parça zamanla aşınır, delinir ve bu parçadan gaz sızmaya başlar. O gaz hem koku yapar hem de motoru boğar. Diyafram tamiri yaptırıp sorunu ucuza hallettirebilirsiniz. Ancak regülatörü değiştirmek daha kalıcı ve sağlam bir çözüm olacaktır. Yukarıda saydığımız belirtilerin regülatör arızası mı yoksa benzin pompası arızası mı olduğunu anlamak için şunları yapmak lazım. Aracı en az bir gün benzinde kullanın ve araç benzindeyken ikinci ya da üçüncü viteste aracı dört bin devir ve üzerinde üç ya da beş kilometre zorlayın. Ertesi gün gene benzinde sürün aracı. Aracı gün içinde aç kapat yaptığınızda gene geç çalışırsa ve hırıltılı çalışırsa sorun benzin pompasından kaynaklı olabilir. Buna dikkat edin. Yani araç bir gün boyunca benzinde kullanılacak, L P G'den tamamen arınacak ve ertesi gün gene benzinde çalıştırdığınızda aynı sorunu tekrar ediyorsa gün içinde aç kapa yaptığınızda büyük ihtimalle sorun benzin pompasından kaynaklı olabilir. Ya da şuna dikkat edelim. Araç benzindeyken eğer aşağıda sayacaklarımı yaparsa, L P G'de yapmazsa gene sorun benzin pompasından kaynaklı olabilir. Yolda giderken aniden silkeleme, tekleme, gaz yememe yapıyorsa, rölanti dalgalanması yapıyorsa sorun benzin pompasından kaynaklıdır. Ancak rölanti dalgalanmasına dikkat edelim. Rölanti dalgalanması sorunu sadece benzin pompası arızasından değil, boğaz kelebeğinin kirli ya da tıkalı olmasıyla da alakalı olabilir.
Rölanti dalgalanmasının yanına kesinlikle az önceki saydığımız belirtilerden bir ya da birkaçı olması lazım ki sorunun benzin pompasından kaynaklı olduğunu anlayabilelim. Peki benzin pompası neden bozulur? Aracı sürekli L P G'de kullanmak en baştaki sebeptir. İkinci bir sebep de şudur. Benzin miktarını sürekli çeyrek depo altında tutmak. Bu durumu eğer sürekli aracınıza yaşatıyorsanız aracınız pompayı yakacaktır. Yakıt pompasının arızalanmaması için şunları yapmanız lazımdır. Aracı genellikle yarım depoda tutun ve kaliteli yakıt alın. Ayrıca araç L P G'deyken boğulma, gaz yememe ve rölanti dalgalanması yapıyorsa sorun L P G enjektörlerinden bir ya da birkaçının bozuk olduğu anlamına da gelebilir. Enjektör arızasıyla regülatör arızasını birbirine karıştırmamak için şunlara dikkat edin. Regülatörde yarı soğumada ilk çalıştırma yapıldığında araç boğulur ve hırıltılı çalışır, geç marş alır. Enjektör arızasında genelde ilk çalıştırmada boğulma ya da geç çalışma yoktur.